que estas situações não se repitam mais nenhuma vez, para que não haja sofrimento. röportajda da belirtmiştim yaşanan üzücü olaylar yüzünden ben de çok üzgünüm tüm şehitler için e, diliyorum hem Türk halkına hem ailelerine umarım Türk halkı bir daha bu tarz acılar yaşamaz. Sobre o jogo, acho que é uma vitória essencialmente dos jogadores pela sua aplicação, pelo seu trabalho, pela sua determinação, Dos adeptos que, que nos apoiaram muito e, e em comunhão, os jogadores e os adeptos é, é sempre mais fácil e seguramente podemos chegar mais longe. Em relação ao jogo, propriamente acho que, que, que entramos bem. A primeira parte tivemos uh, o controle do jogo, criámos uh, bastantes oportunidades, mas com uma ou outra questão que ainda tá, tem que ser resolvida, porque acho que a equipa ainda parte muitas vezes. E, tem que perceber que o jogo é preciso controlar o jogo. Umas vezes pode-se jogar rápido, outras vezes tem que se ter a posse da bola, em ataque organizado, temos que ser uma equipa, temos que melhorar bastante coisas, não partir e não romper tantas nossas linhas. E depois na segunda parte entramos muito mal. Nos primeiros 10 minutos estivemos realmente fora do jogo, com muitas dificuldades. Também um o adversário teve algum mérito, mas depois dos 10 minutos começámos outra vez a pegar no jogo, a controlar melhor o jogo, a sair bem no ataque organizado, no controle da bola e também nas situações de contra-ataque. E penso que acabou por ser uma vitória justa da nossa equipa. Parabéns, como disse, aos jogadores, parabéns aos adeptos. Mas temos ainda muito para trabalhar. Há muita coisa para fazer. E é o treino só é que nos vai seguramente fazer melhorar e estar melhor nos próximos jogos. Bu, maçın en önemli jogo. Aslında maçı oyuncularım kazandı. Bugün gerçekten kararlı oynadılar, tutkulu oynadılar. Ve onlara anlattıklarımızı sahada uygulama konusunda ellerinden gelenleri yaptılar. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Taraftarlarımız sayesinde bugün maçı kazandık diyebilirim. Oyuncularımıza çok destek oldular. Onların desteği zaten her şeyi kolaylaştırıyor. O desteği her zaman görmek istiyoruz. Aslında ilk yarı çok fırsat da bulduk. Oyunu kontrol ettik. Oyunun kontrolü bir anlamda bizdeydi ilk yarı. Fakat e, as, e, kompakt oynadık. Bir takım beraber oynadı, organizeydik ilk yarı. İstediklerimizi oyuncularımız sahaya yansıtmaya başlamışlardı. Fakat ikinci yarı maalesef ikinci yarı ilk 15 dakikasında bir anlamda oyundan koptuk. Oyunda değildik. <laughs> kontrolü rakibimize verdik. Ama sonra bu durumu tersine çevirdik. Durumu düzelttik oyunun kontrolünü elimize aldık. Daha organize ataklar bulmaya başladık özellikle golden sonra. Bence bugün ve yine golden sonra çok kompakt oynadık. Mesafeleri yakın tuttuk. Topu iyi kullandık. Top bizde kaldı çoğu zaman ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Ama gerçekçi olalım daha çok çalışmamız lazım. Çok şeyi değiştirmemiz, düzeltmemiz lazım. Ben oyuncularıma güveniyorum. Onların hepsiyle beraber biz çalışarak her gün antrenman yaparak her şeyi düzelteceğiz, daha iyi gideceğiz buna eminim. Tekrar teşekkür ediyorum taraftarlarımıza vermiş oldukları büyük destek için ve oyuncularıma da teşekkür ediyorum. Fatih Bey. Sabah Kaysi, TRT Spor, Fatih Toğan. Hocam hoş geldiniz. E, futbola dair, sahaya dair çok şey konuşacağız. Daha yolun başındasınız. Benim merak ettiğim konu, ilk adım, ilk heyecan, taraftarla ilk buluşma tribünlere gittiniz, stadı gördünüz. Ortam, ambiyans, taraftar, bir duygularınızı anlatır mısınız? Neler hissettiniz? Bu stat size neler hissettirdi ve bu takım, bu taraftar size neleri vaat ediyor? Teşekkür ederim. bir ambiente ambiyans, ama ben sabia biliyordum porque... Alguns jogadores que, que foram meus jogadores há muito tempo e uh, que são grandes amigos meus, me, me disseram isso, me contaram a história do Besiktas e a relação muito forte que os adeptos têm com o clube. E, portanto, uh, não é uma novidade para mim, obviamente, que cheguei hoje é uma novidade, mas eu sabia, conhecia bem essa história e sabia que os adeptos são muito fortes. E isso é muito importante, é muito importante para o clube, porque só há uma grande união entre os adeptos, os jogadores, o treinador, a direção, em conjunto podemos fazer voltar Bezaguitas a poder vencer e cumprir os seus objetivos. Obviamente que é preciso muito trabalho, é preciso trabalharmos muito, mas o apoio dos adeptos é, é fundamental. E, e contamos que no próximo jogo ainda estejam mais e que estejam sempre no apoio da equipa. Eu senti antes do jogo. Uh, alguma ansiedade nestes dois dias, eu só tive um treino com os jogadores todos, mas nas conversas eu entendo que entendo com os jogadores senti alguma ansiedade em relação a este jogo. Uh, os jogadores vinham três derrotas, uh, o, o público estava um pouco agastado com a equipa uh, e senti um pouco da ansiedade dos jogadores. O que procurei fazer foi libertá-los e, e dizer aos jogadores que a responsabilidade é minha e, portanto, eles podiam ir para o campo e naturalmente jogar o seu futebol, praticar o seu futebol, porque a responsabilidade é é sempre a minha, desde que compram aquilo que eu digo, que o adversário não pode correr mais que nós, não pode trabalhar mais que nós, não pode lutar mais do que nós. Se fizermos isso, eu sou sempre o primeiro, e portanto, se tiverem que criticar, critiquem-me a mim, mas aos jogadores façam o contrário, por favor. Peço aos adeptos que, na realidade, apoiem sempre, apoiem sempre, mesmo quando alguma coisa sai mal a um jogador ou outro jogador, que apoiem sempre, porque isso é fundamental para os jogadores. Zaten Beşiktaş taraftarlarının, Beşiktaş stadyumunun harika olduğunu biliyordum. Çok etkili, etkileyici olduğunu biliyordum. Zaten bahsetmiştim. E, yıllarca çalıştığım, tanıdığım, arkadaşım olan birçok futbolcu burada oynadı ve hepsiyle konuştuğumda, önceden de konuştuğumda sadece buraya geldiğim dönem değil, bu dönem için dinliyorum. Önceden de konuştuğumda bana sürekli anlatıyorlardı zaten nasıl bir atmosfer olduğunu burada. Kendimi zaten görüyordum, izliyordum. Taraftarımızla beraber e, güçlü olmak zorundayız. Yani bu açıdan da benim için yeni bir durum değil bu. Yani buraya şaşırmadım Beşiktaş taraftarının bu sevgisini ve etkisini gördüğüm zaman. Az önce söylediğim gibi taraftar, yönetim, hocalar, futbolcular, herkes Beşiktaş birsek herkes aile ortamını tekrar tesis etmeli, kurmalı ve bunu da yapıyoruz. Bunu hissediyorum. Bunu yaptığımız zaman gerçekten başarılı olacağız. Oyuncularımı bu birkaç gün içerisinde gözlemlediğimde şunu fark ettim. Biraz gergindiler. Doğal olarak çünkü iç sahadaki son üç maç kaybedilmişti. Bu da çok normal bir durum değil. Onlarla farklı konuşmalar yaptım. Özellikle şunu belirttim. Tüm sorumlulu sorumluluğun bana ait olduğunu belirttim. Hoca olarak bir şey kaybedilirse, takım kötü oynarsa sorumluluk benim. Taraftarım da anlıyorum, taraftarları da anlıyorum. Bazen haklı olarak oyunculara tepki gösteriyorlar. Onlara bir şey diyemiyorum ama hep destek istiyorum. Oyuncularımızı desteklemeliyiz. Eğer bir sıkıntı varsa buradaki en baş sorumlu her zaman hocadır. Sahada 90 dakika boyunca oyuncularımıza iyi reaksiyon göstermelerini istiyorum. Haklı oldukları durumlar var. Evet takım bazen kötü işler yapabiliyor ama durmadan onların bize yardım etmesi gerekiyor. Oyuncularıma da zaten şunu söylemiştim maçtan önce maç konuşmasında. Bizim stadımızda kimse bizden daha fazla koşamaz. Bizim stadımızda kimse bizden daha fazla savaşamaz. Bizim stadımızda her zaman her şeyin en iyisini biz yapmak zorundayız ve böyle kazanırız. Bunları söyledim. <laughs> Taraftarlarımıza son kez bunu söylüyorum. Onların bana olan bu sevgisi ve desteği çok önemli. Aynısını lütfen sürekli oyuncularımıza da versinler. İsmailer Hürriyet Gazetesi. Hocam tebrikler. Evet. Beşiktaş tarihinde hep böyle lider teknik direktörler görev almıştır. Bu nedenle en son gelen lider teknik direktörler arasında siz varsınız ve dokunuşunuz takıma etki edişiniz bu karşılaşmada eksik kadroya rağmen net bir şekilde görüldü. Hem tribünlere hem de futbolculara bir özgüven geldi. Şimdi devre arası başladı. Bu devre arasında eksik olan mevkilere oyuncu düşünüyor musunuz? Ya da kafanıza getirmek istediğiniz oyuncu profili var mı? Agora <laughs> nós temos intervalo, temos jogo terça É um jogo importante, a taça da Grécia, e, portanto é um jogo muito importante, com uma equipa que, sendo da 2 Divisão, é o primeiro classificado, uma equipa forte. Já estive, hoje mandei a hoje um dos meus assistentes para ver o jogo. Uh, temos de estar sempre preparados para o que vem, para o adversário, e... mas uh, eu foco-me sempre naquilo que é a minha equipa e naquilo que tenho que fazer com os meus jogadores e trabalho com os que tenho. É estes que eu tenho que melhorar, é estes que eu tenho agora. E depois eu e a direção, naturalmente, iremos procurar ver. Uh, o que é que podemos, na realidade, acrescentar, mas quem vier para aqui, quem vier representar o Besiktas, tem que saber que vem representar o Besiktas, não é, não vem aqui, não vou contratar jogadores só para contratar, não, tem que ser jogadores, na realidade, que possam trazer mais à equipa, nos possam tornar mais fortes, que tenham caráter, que tenham a que saibam o que é ganhar, e, portanto, este é um trabalho que não é fácil de realizar, é preciso encontrar jogadores certos, mas eu estou muito satisfeito com eles, com, com os que tenho trabalharam muito, vão, tenho a certeza que vão melhorar vamos melhorar como equipa individualmente, coletivamente porque em treino seguramente vamos, vamos conseguir melhorar esta equipa, eu não tenho dúvidas em relação a isso, e portanto em relação aos, aos que não estão, eu não, não estou muito preocupado, não estão, mas obviamente que eu acho que, que podemos e devemos uh, reforçar a equipa

Bugün izlemeye gittiler, bana bahsettiler az önce. Oynamasını bilen koşan bir takım, o yüzden büyük takımlar kupa almak zorunda. Biz büyük takım olarak Eyüp Spor maçına çok dikkatli olmak zorundayız o maçta. Onu da belirtmek istiyorum. Ben her zaman kendi takımı odaklanırım tabii ki hoca olarak rakip ne olursa olsun. Ama biz şu an iki gün sonra çok önemli maçımız var. Ve önemli olan şu an burada sahip olduğumuz oyuncular. Biz bu oyuncuları geliştirmek zorundayız. Bu oyuncularla başarı sağlamak zorundayız. Hem bireysel hem kolektif takım anlamında. Buraya da kim gelecekse gelen oyuncular kim olursa olsun sırf gelmek için gelmeyecekler. Benim olduğum takımda benim istediğim oyuncu profili güçlü kararlı, karakterli ve hırslı oyuncu olur. Ben bu oyuncuları zaten istiyorum. Yöntemizde burada aynı sayfadayız. Kazanmayı bilen bir takım yaratmak için kazanmayı bilen oyuncular getirmek istiyoruz buraya. Bunlar olmadan kolay değil. Ama e, şu an oyuncularımın performanslarından dolayı da mutluyum. İdmanda gösterdikleri, bugün maçta gösterdikleri kararlılık hem bireysel hem takım anlamında aslında beni mutlu ediyor. Tabii ki gelişmemiz gereken yerler var. Ama antrenmanlarla bunlar daha iyi devam edecekler. E dediğinize katılıyorum tabii ki ben e, yönetimle beraber en az 2-3 oyuncu transfer edeceğiz. Önemli az önce bahsettiğim kriterlerde oyuncular transfer edeceğiz. Doğru oyuncuları bulup buradaki oyuncularla, bizimle olanlarla beraber... Kendilerinin çoğundan da mutluyum zaten. Çalışıyorlar, bir reaksiyon gösterdiler. Onlarla beraber çok daha iyi gideceğiz. Ali Aydın, size devam edelim. Sonra Şefak Bey. Ali Aydın, TV U Spor. Ee, bu takım iki hafta öncesine kadar bu statta yuhlanıyordu. Çok e, yani kötü tezahüratlar yapılıyordu. Şimdi ben bugün maç boyunca bir şey gözlemledim. Evet sizin sağ kenarınızda bir dakika bile yerinizde oturmadınız belki ama yine yerinde oturmayan yardımcı bir ekibiniz vardı. Gerek oyuncu değişikliklerinde ve gerek maç sonrası da bütün oyuncular sizin yardımcı ekibinizde inanılmaz bir kaynaşma içerisindeydi. Bu iki günde şunu merak ediyorum. O eh, confiança. Confiança. Özgüven. Özgüven e, çok e que temos que ser uma família. Ve dedim Quem não quiser fazer parte da família, está cá mais. Nós viemos aqui para ajudar. Eu e os meus colaboradores. Não só João e Paulo, mas também todos os outros. Estamos aqui para os Guita, estamos aqui para os jogadores, porque se vencermos, ganhamos nós, mas uh, quem joga em campo são os jogadores. Portanto, dar confiança e levá-los a acreditar nas suas capacidades, eu acho que isso foi o fundamental. Mas acho que o mais importante, eu senti isso -se no único treino que fiz, senti isso, -se, é dizer-lhes que todos estamos aqui, todos somos importantes e todos temos que fazer parte desta família. E se esta família, estamos mais perto de jogos. Aile olmak zorundayız. Az önce söylediklerimin üzerinde ekleyecek olursam aile olma önemini anlatmaya çalıştım. Aile olmazsanız, birlik olmazsanız zaten başarılı olamazsınız. Herkes yardım ediyor. <laughs> Sadece kenardaki benle beraber olan João ve Paulo değil, diğer yardımcılarım da var, diğer çalışanlar da herkes takım başarılı olması için elinden geleni yapıyor. Ve bu anlamda da hepimizin tek amacı şu an tüm teknik ekibin buraya geldik oyuncularımızın kapasitesini yükseltmek. Onlara özgüven vermek. Sadece bunun için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ve şunu hissettirmek istiyoruz oyuncularımıza. Sağda kazanan onlar. Galibiyet olunca onlar kazanıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Hepsi önemli. Her biri önemli. Bünyedeki herkes önemli. Beşiktaş takımın, takımın yanındaki herkes, oyuncular, çalışanlar, staff, bizim hocalarımız hepsi çok önemli. Her bir karakter çok önemli. Bunu aşılamaya çalışıyoruz ekimle beraber. Şafak Bey. Şafak Malatya. Ben Vindio ya Besiktas senorsantos. Yani Santos. Bundan önceki takımlarınızda defansın önünde 6 numara pozisyonunda süpürücü olarak oyunculara çok önem verdiğinizi gözlemledik. Biraz gizemli geldiniz ama araştırdığımızda özellikle o bölgedeki oyuncularla alakalı ciddi bir e, oyuncu havuzunuz olduğunu gördük. Şu an mevcut kadroda o bölgede oynayan Beşiktaşlı oyuncuları yeterli görüyor musunuz? Teşekkür ederim. <laughs> Sim, porque o trabalho que realizaram, Amir, estava bem, o Ego também, e portanto, a... mas vamos ter que analisar, porque, como eu disse, estou aqui há dois dias, estou a analisar na realidade os jogadores, porque na zona fulcral do jogo é sempre a zona central guarda-redes, defesa central, o seis, os médios, o ponta de lança são sempre os jogadores fulcrais do jogo, porque são esses que são os pilares que suportam tudo o resto. Bence yeterliler. Tabii ki gelişmeleri lazım. Tabii ki daha iyi şeyler yapmaları lazım. Her oyuncu gibi Amir ve Ege iyi oynuyorlar. Ee, i̇ki gün boyunca gördüğüm şekilde, gerçekçi bir şekilde baktığım zaman ellerinden geleni yapmaya çalışıyor oyuncular. Ama tabii ki oraya takviye yapacağız. Yapılması lazım. Onlarla beraber devam edeceğiz. Benim için futbolda e, her zaman o Futbolun kolonu aslında binanın temeli gibi düşünebiliriz bunu. Biraz daha dikey bir şekilde. Kaleci 6 numara, 10 numara ortada ve forvet 9 numara gibi düşünebiliriz. Bu bir çizgi olarak düşünürsek o merkez benim için futbolda aslında çok önemli. Temeli gibi takımın o çizgi teknik olarak bir kolon gibi takım ayakta tutan. O yüzden e, önem veriyorum tabii ki o merkezdeki oyunculara. Ama oyuncularımız da iyi. Mas eu de De jogadores que, que são capazes também de jogar de outras formas e não só dessa forma quero jogadores que saibam jogar nesta posição mas também possam no jogo mudar porque hoje por exemplo na segunda parte a partir de um momento passamos a jogar 2-1 um, no meio campo com dois jogadores e uh, com um, um, um jogador a jogar mais 10 e portanto muitas vezes é isso que acontece e portanto uh, por isso é que as escolhas têm que ser certas é claro que o futebol todos os jogadores não estão é em uma posição sábita às vezes Bugün bugün örneğin 2-6 ile oynadık. Yeri altı olmayan başka oyuncumuz 6 oynadı. Sürekli futbolda da bazı durumlarda, pozisyonlarda değiştirebiliyorsunuz. Buyurun. İstiklal Gazetesi Nazım Türknaz. Öncelikle e, hocamıza tekrar hoş geldin demek istiyorum. Hocamız oyun felsefesinde topa sahip olmak mı daha fazla önemli yoksa kaleye direkt gitmek mi daha önemli? Teşekkürler. Depende dos momentos do jogo. Depende dos momentos do jogo. Umas vezes é muito importante ir rápido na baliza do adversário, outras vezes é preciso jogar em ataque organizado até a posse de bola. É assim que se controla o jogo. Porque se não controlarmos o jogo quando temos a posse de bola, sempre que a perdermos o adversário está a atacar. E portanto nós vamos ter que correr mais para depender bem. Portanto, uma das formas de, das equipas grandes se afirmarem no jogo é ser capazes de controlar o jogo. E quando só se controla o jogo com bola. Sem bola não se pode controlar. Portanto, mas há muitos momentos no jogo em que, é que é preciso ser rápido, ser rápido contra-ataque, fizemos isso muito bem hoje, muito bem a equipa nesse aspecto já no jogo que eu vim, é uma coisa que a equipa faz bem, tem jogadores que saem bem no contra-ataque, mas não podemos estar sempre a fazer isto, isto não existe no futebol, isso não, não existe. E portanto, para mim, o mais importante é, é ser objetivos, é chegarmos à baliza do adversário. Eu vou fazer uma coisa que disse aos jogadores, o jogo é muito simples, o futebol. A gente é que complica. O jogo é marcar gols ao adversário e não sofrer gols na nossa baliza. Isto é com o futebol. Marcar e não sofrer. e para isso sabemos que temos que ter bola. Quanto mais tempo tivermos bola, quanto mais organizados formos, quanto mais objetivos formos para, para, para atacar a baliza do adversário, maior probabilidade temos sempre de ganhar. A matina ainda agora deixa mas está zaman zaman iki türde de oynayabiliyorsunuz ama tabii ki büyük bir takım Beşiktaş gibi büyük takım her zaman oyunu kontrol etmek zorundadır. Topu rakibe vermemek zorundadır. Ki zaten topu rakibe vermemek demek top kontrolüne sahip olmanın çok önemli olduğunu gösteriyor. Bize tabii ki bazen direkt hızlı hücumlarla da sonuç bulmak önemli. Bunu zaten ne zaman yapacağınızı bilmek sizi büyük takım yapıyor. Aslında önemli olan buradaki oyunu gitgelle oynamamak. Yani sürekli dağılmış bir şekilde bilinçsiz bir şekilde diyebiliriz bunu. Sürekli atak yapmaya çalışıp hücum yapmaya çalışıp topu kaybedip geri koşmak değil de bazen topa sahip olup sabırlı bir şekilde de oynamak gerekiyor. Ve hedefe doğru oynamak gerekiyor. Hedef gözeterek. Yani bilinçli bir şekilde bu kontra atağı da oyun topa sahip olmayı da bilinçli bir şekilde yapmak gerekiyor. Oyuncularıma bugün konuştum. Aslında dedim, futbol basit bir oyun. Bazen biz çok zorlaştırırız futbolu. Ben hepimizin bildiği kural gol yeme, gol at, maçı kazanıyorsun. E tabii ki bunu yapmak her zaman bu kadar da kolay değil. Ama bazen işleri çok komplike yapmadan, karıştırmadan biz büyük takım gibi topa sahip olup oyunu kontrol ederek oynarsak yeri geldiğinde de hücum hızlı hücum dediğiniz kontratakları da yaparsak zaten e, başarılı oluruz. Zamanımız bitti hanımefendi sizinle bitirelim. Ultimatağın... Tuğba Hacı Bayramoğlu Yeni Çağ Gazetesi bugün bu yarı otomatik offside sistemine geçildi. bu, bu sistem, yani kendisi de elektronik haberleşme eğitimi almış. Dolayısıyla bu kadar teknolojik müdahaleler futbola yarar mı getirir, aksine tartışmalı olmasının önüne mi geçmiş olur? Futbolun bu ruhunu kaybettirir mi? Teknoloji <laughs> Sim, acho que, que em alguns momentos a tecnologia processo cria problemas ao, futebol, ao jogo em si, ao espetáculo. Mas se torna mais verdadeiro o, o jogo, nós temos que, que, que estar de acordo com a tecnologia. Eu acho que em alguns aspectos tornou o jogo mais, mais verdadeiro. Mas eu acho que o excesso de, de tecnologia pode, na realidade, tirar esta beleza daquilo que é a emoção do futebol. Evet aslında buna direkt futbolun ruhunu kaybettiriyor diyemem. Ee, bazı durumlarda teknoloji kullanmak zorundayız. Evet işe de yarıyor bazı durumlarda e, kimsenin hak kaybetmemesi açısından. Ama genel olarak düşündüğümüz zaman bu kadar teknolojinin dahil olması evet belki o futbolun güzelliğini biraz da olsa alabiliyor diyebilirim. Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir. Yok.